Merhabalar, benim ismim Yusuf. Süveyda Motor, motosiklet yedek parça ve aksesuar firmasının sahibiyim ve kurucusuyum.
Buraya gelen izleyicilerimiz veya misafirler tam olarak hangi hizmetleri alabiliyor?
Honda, Yamaha, Bajaj, TVS ve diğer motosiklet gruplarının yedek parçaları ve aksesuarları konusunda hem orijinal hem OEM dediğimiz hem de yan sanayi ürünlerde bizden hizmet alabiliyorlar.
Sizler son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Mesleğiniz hakkında nelere dikkat etmelidirler sizce?
Mesleğimizde orijinal parçaların gerçekten orijinal mi olduğuna ve OEM dediğimiz fabrikadan gelen malzemelerin kalitesine dikkat edilmeli. Güvenilir satıcılar tercih edilmeli. Bizleri de bu noktada süveydamotor.com, Trendyol, N11 hepsi burada mağazalarımızdan ulaşabilirler. Yerimiz Sakarya Karasu'dadır.
Teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Rica ederiz. Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.